Metafizik istihbarat Mu kıtası ve Atlantis için ne diyor? Özellikle Mu kıtasını istediler.
Ha, bak diyorlar ki eğer ki Mu kıtasına gidebilseydiniz. Ahir zamandayız. Birçok alamet gerçekleşmeye başladı. Bir de bugün haber getirdiler. Bakın kıyamet alametleri yıllarca bekler. Bir başladı mıydı da tesbih kopar ya.
Evet.
Tık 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 öyle gider.
Peş.
İnanın o günlerdeyiz.
Zamanda yolculuk mümkün mü? Böyle bir şey yapılıyor mu?
Süleyman Aleyhisselam'la ilgili sırlar varmış orada. Bu arada bir e, mübareklerin bir isteği var bizden hocam.
Mu kıtası çok soruyorlar hocam. <laughs> Mu kıtası, özellikle kayıp kıta Atlantis, bununla alakalı sorular var. Orada Türkler var mı? Var mıydı veya neyse. Ya bununla alakalı metafizik istihbarat Mu kıtası ve Atlantis için ne diyor?
Diyorlar ki evet öyle kıtalar vardı. Yerin dibine batırıldılar. Yaşadıkları imtihanlar gereği.
Evet.
Ve diyorlar ki şimdi bize yardım eden metafizik varlıklar da güneş yıldızından güç alırlar, tamam mı?
Hmm.
Hani burada burada yine söyleyelim.
Evet.
Diyorlar ki bak eski Mısırlılar da
Kuşlar bastı hocam. <laughs> Evet.
selam verdiler bize. Eski Mısırlılar olsun o bahsettiğimiz veya işte bu Atlantis, Mu, bunlar da güneşin gücünü kullanıyorlardı diyorlar.
Evet.
Dedikleri şey ve şunu vardır arkadaşlar. Metafizik istihbarat bize bilgi getirebilmek için, nesnel bilgi getirebilmek için sızma yapmak zorunda. Ve bunu yapabilmesi için de bir boşluk olmak zorunda. Yani diyelim ki yerin altında bir tuğla kadar bir boşluk var.
Evet.
Orada bir, ya bu ölü olsa bile bir boşluk, bir hava varsa oraya iş yapabiliyorlar. Sızabiliyorlar. Yani ama olduğu gibi toprak veya kaya. Onun içine sızamıyorlar. Tamam mı?
Hmm.
Şimdi diyorlar ki gerek Atlantis'ten gerekse Mu'dan diyorlar hala yerin altında kalıp da yaşamını devam ettirenler var diyorlar.
Hala var yani.
Hala var. Ama tekrar gün yüzüne çıkarlar mı, çıkabilirler mi?
Aa, o çok önemli işte hocam.
Metafizik istihbarat diyor ki çıksalar da yaşayamazlar diyorlar. Yani tamam yine o sahip oldukları ilimle tabii Allah'ın e, Hay ismiyle e, Allah yaşatıyor onları da orada.
Evet.
Ama diyor şu an gün yüzüne çıksalar bu atmosferde yaşayamazlar diyorlar.
Yani onun da bir zamanı, bir yaşayış şeyi var herhalde.
Aynen. He, dünyanın da ahir zamandayız. Birçok alamet gerçekleşmeye başladı. Bir de bugün haber getirdiler. Bir hadis var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Detayına şimdi giremeyeceğim ama hadisin niteliği şu şekilde.
Hı hı.
Denizlerden şeytanlar çıkıp da insanlara Kur'an öğretmedikçe kıyamet kopmaz buyurmuş. Bir ara istişare edebiliriz. Ee, diyorlar ki işte o hadiste bugün tahakkuk etti diyorlar.
Bunu bir istişare edelim hocam bir ara.
Bakın kıyamet alametleri yıllarca bekler. Bir başladı mıydı da tesbih kopar ya.
Evet.
Tık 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 öyle gider.
Peş peş.
İnanın o günlerdeyiz.
Bunu hocam bir ara istişare edelim.
İnşallah.
Ondan sonra belki videosunu da çekeriz hocam bir ara.
Nasip.
Hocam peki zamanda yolculuk yapan Hazreti Zulkarneyn, özellikle bu konuda ne diyebiliriz? Son olarak Hazreti Zul- zamanda yolculuk mümkün mü? Böyle bir şey yapılıyor mu? Hazreti Zulkarneyn için böyle diyorlar. Siz ne dersiniz hocam? Metafizik istihbarat ne der?
Metafizik istihbarat bunu kabul etmiyor. Yani yaşanan an bitmiştir diyor.
Bunu sen geri göndereme. Ha, mesela diyorlar ki Allah bir tek Davut oğlu Süleyman Aleyhisselam için zamanı geri döndürdü diyorlar.
Hı.
O da şöyle, bak şöyle olmuş.
Zamanda yolculuk olarak.
Süleyman peygamber atları çok severmiş.
Evet.
Çok asil hayvanlardır.
Hı. Evet.
Bu arada bir e, mübareklerin bir isteği var bizden hocam.
Evet.
Diyorlar ki bizi adalara götürün diyorlar.
Adalara.
Hı hı. Prens adalarına. Hayır, Orayı sevmiyorlarmış.
Büyük adama. Büyük ada evet sevmezler. Tam şeytanın olduğu yer yani neyse.
Ee, ne şey dedi. Bu ya Burgazada ya Heybeliada.
Heybeliada.
Heh. İkisinden birine götürün diyorlar.
Tamam.
Orada şey istiyorlar. Bir video istiyorlar.
En kısa zamanda gidelim hocam.
İnşallah.
En kısa zamanda. Hı hı.
Orada bu da ilk defa onlardan böyle bir talep geldi.
Orada da muhakkak bir tevafuk. Heybeliada'da bazı şeyler var. Ruhban okulu falan var. Oralarda bir şeyler var. İnceleyebiliriz.
Bir bakalım niye orayı istediler?
Tamam. Mutlaka bir şey vardır.
Ha, şeyden Süleyman Aleyhisselam'dan bahsettik ya.
Evet.
Süleyman Aleyhisselam'la ilgili sırlar varmış orada.
Heybeliada'da.
Yani adalar o bölgede. Neyse bakalım o da Allah ömür verirse sürpriz olsun.
Arkadaşlara da buradan söyleyelim. Söz veriyoruz. Gideceğiz.
İnşallah.
Evet.
Ee, Süleyman Aleyhisselam atları çok severmiş. İkindi namazını kılmamış. Yani atlar sevmek onu oyalamış. Namaz vakti geçmiş.
Ha.
Ama namaz vaktinin geçtiğini fark edince eyvah demiş, ben ne yaptım şimdi? Yani çünkü sonuçta peygamberlerin bir ismet sıfatı var.
Tabii.
Hani ve daha bizlere göre daha takvalı olmak zorundalar.
Evet.
Allah yakın kullar. Yani Allah'a yakın olmak çok güzel bir şey ama çok kolay bir şey de değil.
Kolay bir şey değil.
Heh.
Evet.
Fakat o kadar temiz bir kalbi varmış ki yüreği kan ağlamış. Kendisi böyle bir şey istemediği halde sahibi Zülcelal kıyamamış kuluna. Güneşi emretmiş geri dön diye. Ona namazını kılacak kadar bir vakit zaman geri dönmüş. Fark edince güneşin geri geldiğini hemen namazını tamamlamış, eda etmiş, selamını vermiş ve güneş kaldığı yerine devam etmiş. Diyorlar ki hani sadece tek örneği bu diyorlar.
Zulkarneyn'in o zaman öyle bir şey.
Şimdi Zülkarneyn vardı, Kur'an'da da geçiyor.
Hmm.
Çok güçlü ilime sahipti.
Evet.
Ayrı bir konu ama hani zamanlar arası onu kabul etmiyorlar.
Onu kabul etmiyorlar.
Ha, onu iddia eden araştırmacılar da olabilir.
Peki yapılır mı hocam? Zamanla yolculuk yapılır mı?
Sahibi Zülcelal izin vermezmiş.
İzin vermez değil mi? O zaman zamanda yolculuk şeylerin birçoğu safsata oluyor.
Hı hı. Ya şimdi hayır, kimsenin, biz herkesin çalışmasına, gayretine, emeğine saygımız var.
Tabii canım. Yani.
Ama dediğim gibi biz zaten bir şey iddiasında değiliz. Bilgiyi alıyoruz. İnsan kardeşimiz ulaşamayacağı yerden Allah imkan vermiş. Ulaşıyoruz, istifade sunuyoruz. Hı.
Metafizik istihbarat böyle diyor.
Yani bu kadar. Ha, biz bu bilgiyi söyledik. Ha, başkasının ne söylediği e, saygı duyar sadece.
Evet.
Değil mi?
Doğru, doğru hocam. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok da güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bu da ayrı bir güzel oldu.
<laughs>
Mu kıtası hep soruyorlardı. Belki ona da cevap olur arkadaşlara. <laughs> Hatta bugün burada gelirken kıymetli bazı arkadaşlara denk geldik. Onlar da bizi izliyormuş. Özellikle Mu kıtasını istediler.
Ha, bak diyorlar ki eğer ki Mu kıtasına gidebilseydiniz size çok tanıdık şeylerle karşılaşacaktınız diyorlar.
Ee,
Bu da artık izleyicilere bırakalım.
o da onlara yorumlarda, yorumlarda evet.
O da artık onlar e, tespit etsinler inşallah.
Evet, yorumlarda yazsınlar hocam. Hocam son sözleriniz varsa alalım, kapatalım.
Yine tekrar ediyorum, kolay günlerden geçmiyoruz. Elhamdülillah bugünlere kadar Allahu Teala yaşattı. Büyüklerimiz, ecdadımız fetihler yaptı, sıkıntılar çektiler. Bugünlere getirdiler. Şimdi emanet bizde. Ne olur birbirimize birlik olalım. Çok fazla husumet haberi alıyoruz. Çok gereksiz insan birbirine kırıyorlar.
Hiç gerek yok değil mi hocam?
Ya gerek yok.
Ne gerek var? Üç günlük dünya.
Sadece bakın çok güçlü bir düşmanımız var. Aslında çok güçlü değil.
Evet.
Sadece sinsi. Sinsi nereden geliyor? Görünmüyor. Çünkü o düşman adı şeytan.
Evet.
Eski adı İblis'ti. Ve o ilk insan Adem'den beri bize düşman. Çünkü makamından ettik onu.
Evet.
Yani etmedik yani Allah-u Teala böyle takdir etti. Ha.
Böyle takdir etti. Evet.
Ve ne oldu? Huzurdan kovuldu. Asla bizim başarılı olmamızı, mutlu olmamızı istemiyor. Ama o ne yapar biliyor musunuz? Sadece fısıldayabilir. Yani sadece bu, yani bunu alıp şuraya koyamaz.
Vesvese.
Fısıldar sadece.
Vesvese verir.
Bak der, Murat diyor işte senin sevmediğin yemeği yaptı.
Vesvese verir.
Bak sen yeme diye de. Murat'a gel der ki bak sen yaptığın yemeği yemiyor, sana trip atıyor der. Yani iki şeyi karşılaştır.
Evet. Vesveseyle.
Bazen hani karşılaşıyoruz kardeşlerimizle, özellikle yeni evli çiftler diyorlar ki yani kavga ediyoruz ama hiç sudan sebeplerle. Şey vardı hatta tamam, turşucuların şeyi tuzdan mı yapılır limondan mı?
<laughs> Şey, evet. Doğru doğru. Münir Özkul'la Adrian Arçın'ın film.
<laughs> Adem Bakın daha zor günler geliyor. Güç nereden gelir? Her şey kökü ve çevresi destekler.
Evet.
Kök ne kadar birbirine sıkı tutunursa o kadar güçlü oluruz. Rüzgarlarda, yangınlarda savrulmayız.
Birbirimize sahip çıkacağız hocam.
Amin inşallah.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Bu bütünleştirici duadan sonra bundan sonraki videomuzu Allah'ın izniyle Heybeliada, Burgazada artık neresiyse siz yine mübareklere sorun hocam.
Ya şimdi bir de imkan meselesi.
Oraya gideceğiz. Gideceğiz inşallah. Ama Büyükada değil değil mi? Büyükada işte.
Orayı sevmiyorlar.
Anladım. Orada biraz karışık hocam.
<laughs> Peki.
Bir gün Büyükada'yı da konuşalım hocam. Bazı şeyler gördüm orada ben çünkü gitmiştim.
Öyle mi?
Gitmiştim ya size attım biliyorsunuz.
Ha evet evet.
İlginç şeyler, onu sonra konuşuruz hocam.
İnşallah.
Anlatacağım. Vatikan'ın en önemli yerlerinden biriymiş, gördük yani.
Her yerden de çıkıyorlar ya.
İnanılmaz. Sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.